Heyecanlandırma beni. <laughs> Evet, hazır mıyız? Merhaba merhaba, yine ben Boray Çengil, ikinci bölümdeyiz bugün. İkinci bölümde Allah'ımıza şükürler olsun mikrofonumuz var. Artık sesim tertemiz. Cami imamı gibi değil. Buradan sesim clean bir şekilde size aktarılıyor. Allah razı olsun sevgili ekibimden. Sorumluluklarını artık ufak ufak ha Celal yerimize getirmeye başladık. Çok şükür. Ne içtiğimi söylemeyeceğim. Final son son bölümde söyleyeceğim ne içtiğimi. Bütün bölümlerde bir şey içeceğim ve siz bunu sonunda öğreneceksiniz. Parayı bulduk çocuklar. Alper ne diyorsun? <laughs> Sen niye konuşmuyorsun Alper? Böyle bir şey yok ki. Parayı bulduk. Işıkları aldık. Mikrofon aldık. Geçen bölüm de güzeldi. Geçen bölüm daha samimi geçti. İlk bölümdü. Üzerimizden acemilik attık. Biraz tanışma gibiydi. İkinci bölümde artık tanışmayı bir kenara koyup yakınlaşalım derim. Bunu Celal koyar. Benim kurgu ekibim inanılmaz iyi. Önce onu söyleyeyim. Celal, Halit ikisi yıkılıyor. Bir de Alper'le Şükrü var. Onlar da yıkılıyor. Zenginlerin çocukları neden güzel oluyor abi?
Aynada tipine bak.
Ya sen, sen gerçekten bir erkek olarak güzel olman bir problem. Güzelsin ama. Yakışıklı asla değilsin yani. Sen bence ben sana söyleyeyim mi? Yakışıklı olmak yerine Celal, bizim Celal var. Bıyıklı kız. Yakışıklı olmak yerine güzel olmaya uğraşsa çok daha az performans sarf eder ve güzel olur. Bıyığı keser, hafif bir mini etek. Bence o hemen çok güzel olabilir abi çok kısa sürede. Abi zenginlerin çocukları güzel oluyor abi. Bunun vallahi buna kafa yordum. Düşündüm. Sandalyemiz bu arada gıcır diyor, farkında mısın? Bu herhalde dördüncü bölümde falan biraz para akarsa <laughs> sandalye de alacağız. Ancak para bunları öğretti. Işıkları aldık. Borçla mikrofonu al. Mikrofon ne? Heh, mikrofon. Aman abi mikrofon. <laughs> Mikrofonumuz abi. Bir daha nereden bulacağız? Lira mikrofonumuz iyisi olsun dedik. İnternetten mikrofon sipariş ettik. Dedim ki girin internetten neyse alın parası verelim dedim yani. Bir girdik. Oğlum mikrofon neyse parası verelim, ben şovu yaptım. Nedir lan dedim. Buna korum dedim lan. Alın dedim neyse parası verelim falan filan. Koskoca Boray Çengil dedim. Oğlum o mikrofon ne para oğlum onlar öyle. dört bin lira diyor bana Halit. dört bin lira H beş bin lira. Ajda Pekkan kullanmıyor. Öyle, öyle bir mikrofon. Bizimki lira Sirkeci'den geldi. Kargo takiple üç günde geldi Sirkeci'den. Gidip alsaymışız alırmışız <laughs> yani. Öyle. Biz de İstanbul'dayız da. Siz şimdi bilmiyorsunuz tabii bizim nerede olduğumuzu. İstanbul'da. İstanbul çocuğu. Diğer konu neydi abi? Zenginlerin çocuğu neden güzel oluyor? Buna kafayı yordum abi. Abi zengin, zengin insanlar. Zengin olsaydık hiç bunlarla uğraşmazdık. H beş, altı, yedi çıkmadan sekizi bile alırdık ama sipariş verdik. Çıktığı an yollayın derdik ama paramız olmadığı için iki tane floresan ve Sirkeci mikrofonumuzla ve gıcırdayan sandalye. Bu biraz erotizm de katıyor, anladın mı? Mesela programı gör <laughs> programı görsel olarak izlemeyen biri mesela mutfakta çalışırken bize vardır ya öyle yemek programları, kadın bir yandan iş yaparken ben dinle. Bunu mesela dinlese bunun bir mizah şovu olduğunu değil de herhalde V P N açık kaldı zanneder. <laughs> Ha? V P N açık kaldı sanar abi, böyle bir şey mi var? Aa ya kahkahalar bir şeyler, belli ki içeride bir yani bir şey çekiliyor, bir Aletta Ocean falan herhalde ya. <laughs> Ha? Aletta Ocean'ı tanıyor musun? O sivilceler nasıl çıktı peki? <laughs> Aletta Ocean, Aletta Ocean'ı tanıyor olman lazım ya. Aletta Ocean'ı nasıl tanımıyorsun ya? Eski kainat güzeli, sonra parayı bulamayıp pornoya geçti. Abi. Denk. <laughs> altıncı sayfalara gitti. <laughs> Hemen hemen bak sen de erken bitiriyorsun olayı. Üçüncü sayfada kapatıyorsun. altı, yedi git oralara. Oralarda var. Eva Lovia, Aletta. Bunları bize soracaksın abi. Hayatımız geçti. Neyse. Zengin insanların çocukları neden güzel oluyor? Ben bununla alakalı bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zengin insanların çocukları niye güzel oluyor? Allah belamı ver. Kesin bak net. Tespite bakar mısın şimdi? Çünkü zengin adam gidiyor abi güzel kadınla evleniyor. Zengin adam güzel kadınla evleniyor. Ama bu şekilde devam edemeyiz. Gürol Bey dışarı alalım. <laughs> Gürol Bey dışarı bir şey söyleyeceğim. Ben bunu dernek başkanıyım. Abi böyle bir şey yok ya. Kadın kolları. Abi kadın hakları dernek. Kadın şiddeti hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Hayır. Şunu demeye çalışıyorum. Kadınlar para anlamında demiyor. Ama zengin, tamam, zengin erkekler güzel kadınlarla evleniyor. Neden? Çünkü adam zaten parayı bulmuş. Kalkıp da yani anladın mı? Ecüş bücüş biriyle evlenmek istemiyor yani. Ben madem şirketleri kurdum. Neyse ben madem şirketleri kurdum. Tamam mı? <laughs> Ben madem şirketi kurdum, Range Rover'ımı aldım. Anladın mı? Range Rover. Paran varsa Range Rover, paran yoksa...
Game over.
Abi sonuç itibariyle adam Halit'ciğim bir şey konuşuluyor ya. Bir şey konuşuluyor, yükseliyormuş. Abi siktirtme lan bana diyormuş. Abi tamam mı? Adam abi bütün yatırımlarını yapmış, bilmem ne yapmış, bir noktaya gelmiş. Anladın mı? Gidiyor güzel bir kadınla evleniyor. Güzel bir kadınla evlenince de güzel kadının çocuğu güzel oluyor abi. Güzel kadının çocuğu güzel olunca da o çocuğu gidiyorlar. Babası da zengin olduğu için iyi bir okula yazdırıyor. Sen sonra gidiyorsun Sabancı Üniversitesi'nde abi bu kızların hepsi güzel olur mu ya diyorsun, tamam mı? Çünkü hepsinin babası zengin ve onların güzel kadınlarla evlendi. Güzel çocukları oldu. Arada böyle bazıları mesela şey oluyor. Bakıyorsun mesela Koç Üniversitesi'nde, Sabancı Üniversitesi'nde orada da var. İşte bakıyorsun o Allah Allah'ın gücüne gitmesin çirkin yani. Ondan sonra para var ama onun çok onlarda daha da çok para vardır. Onlar kim peki? Aşiretin çocuğu. Genelde onlar akraba evliliği olduğu için <laughs> tamam mı? Onlar da para var. Akraba evliliği çocuk çirkin oluyor. Ama yine inanılmaz para var. Diğer kısımlar güzel kadınla evlendiği için güzel çocuğu oluyor. Benim yorumum bu abi. Diğer bir taraftan tabii ki de sizin de tahmin edeceğiniz üzere şu da var. Bakımlı insan, bakımsız insanlar. Ya bak parayla olan bir şey yani bakım. Ben bunlarla uğraşmamak için saçımı kestim. <laughs> Bakım paramı bakamayacağım için mümkün mertebe bakılacak her şeyi yok etmeye çalışıyorum. Ne oluyor? Biri öldü orada. <laughs> Ama bu insanlar mesela kendi aralarında orada mesela güzel oluyor kızlar. Çocuklar o kadar her zaman olamayabiliyor. Kızlar daha güzel oluyor bakımla beraber. Ama bunlar mesela her zaman kendi aralarında zenginler match olmuyorlar, anladın mı? Çünkü zengin adam, zengin çocuk mesela kız güzel olsun yeter. Hani onunla birlikte olabiliyor. Ama ya böyle bir şey Tinder'daki match değil ya. Normal gerçek hayattaki match'ten bahsediyorum ya. Uzak mesafeye at. Premium aldın mı?
Oğlum o Tinder olayında biliyor musun? Gerçek bir şey söyleyeyim sana. Kartımda sürekli bir elli lira bir çekim var abi, tamam mı? Çekili çekili. Diyorum lan bu ne oğlum, kart kullanım hizmeti gibi elli lira elli lira. Aa, çıkamıyorum abi işin içinden. Bir fark ettim abi böyle on sekiz aydır falan elli lira çekiyor benden. Neymiş biliyor musun? Abi bankaya soruyorum ne bu diyorum bilmem ne falan filan. Bilmem ne firması diyor lan onu araştır bunu araştır. En son marka ismi çıktı abi, Tinder. Abi zamanında ben Belarus'a gitmişim. Belarus'ta <laughs> Tinder Premium'u indirmişim. Orada demişim ki hep çek ama. <laughs> Gözüm kararmış, anladın mı? Demişim ki çek ulan demişim, hep çek, ömür boyu çek. O da çekmiş baba. Oymuş ya. Tinder'la anım bu. Beni kimse sağ kaydırmadığı için hep ben kaydırıyorum. Parmağım aşındı artık yani. Hiç. Burada onun ekmeğini yemedik abi. Yurt dışında işliyor ama Tinder Türkiye'de olmuyor ya. Abi bence bana sorarsan, bana sorarsan abi herkes dengiyle birlikte olması lazım. Hayır, hayır, <laughs> dengiyle birlikte olsun herkes bence. Bilmiyorum niye sana soruyorum. <laughs> Hayır, herkes dengiyle birlikte olması lazım abi. Çünkü adam adam mesela trilyonluk adamın oğlu bilmem nerede okuyor. Yok Özyeğin'de, Koç'ta, Sabancı'da, orada burada, Tesok'ta bir yerlerde okuyor abi. Herif on sekiz, on <laughs> anladım. Adam on altı yaşında Ferrari ile geziyor. Müthiş bir zenginlik falan. Ama mesela onun bir çıtası yok herifin. Kız güzel mi? Güzel. Okey, bitti yani. Konu kapanıyor. Erkek böyle bakıyor konuya. Bak görüştüğü kız güzel mi? Görsel bakıyor. Görsel olarak güzel. Kız öyle değil. Yani kız adamın yakışıklı olması, ne yakışıklılar var. Bayrampaşa yakışıklı var. Biliyorsun Bayrampaşa hep göçmendir ama. <laughs> Herkes sarı, herkes Kıvanç Tatlıtuğ Bayrampaşa'da. Bayrampaşa'da herkes Kıvanç Tatlıtuğ ama kuzey. Anladın mı? Fakir yani. Herkes öyle ama kimsenin öyle bir şey, bir sevgilisi yok. Çünkü neden? Değil. Çünkü neden? Çünkü kadınların seçiciliği yakışıklılık ya görselin üzerinde değil ya. Sadece öyle söyleyeyim. Sadece görsel üzerinde değil. Ama erkek öyle değil abi. Erkek gidiyor. Bakıyor Ferrari, bir bakıyorsun Gazi Osman Paşa'nın ara sokaklarında bir Ferrari. Ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Ay sen burada ne yapıyorsun abi? Anladın mı? Hani sen ne yapıyorsun abi? Senin araba mahallenin tamamını alabiliyor yani. Komple bütün binaları satın alabiliyorsun geçtiği sokağa. Orada çekmiş sağa, dörtleri yakmış. Tamam mı? Kız bekliyor abi. Göçmen bir kız gelecek. Geliyor aşağı iniyor. Böylelikle ne oluyor? O mahallede bir de yaşayan, o kıza bir de aşık olan adam var ya. Bir de o mahallede yaşayan aynı o kız güzel. Bir de onun erkek cinsi var. Abisi var, kuzeni var. Onun muadilleri var. Onlar kendine kız bulamıyor abi. Herif yakışıklı, zımba gibi adam. Erkek. Ama yok abi. Niye? Çünkü onun muadili kız gitti. Ferrari ile gitti biraz önce. Ona kim kaldı? Sağmacılar. Bir, <laughs> bir alt semte iniyor. Ayda ondan sonra yeraltı dünyası hareketlensin. Çünkü çocuk oraya yetişmek istiyor. Anladın mı? Diyor ki anasını satayım diyor. Ben de o zaman bir şey yapacağım. Bakıyor. Ben de kardeşim akademik beyin var mı? Yok. Matematik zekası var mı? Yok. Ticari zeka var mı? Yok. Şans zaten yok. Doğuştan yok. Tamam mı? Ben o zaman diyor illegale düşerim diyor. Bütün yeraltı dünyasının çıkışı kadındır diyorum ve saçma bir yere gidiyor konu şu an. <laughs> Konu şu an beni katletmeye gidiyor abi. Neyse ben bunun içinden çıkayım abi ben bu konudan. Çünkü beni burada ters kelepçe alacaklar ya. Mesela ben bunu denedim. Ben dengimle birlikte olmayı denedim. Buldum ben. Evet abi. Bir de aileme de res çektim babama. Sen kim köpeksin ama. Adam seni yıllarca yedirsin içirsin. Dedim ki ben dedim Kafamda planı yaptım ben. Dedim ki baba iki bin beş yüz ben alırım. iki bin de hatun alsa biz dedim eve çıkarız. Babama da resti çektim. Gelmiyorum lan dedim. Gelmiyorum dedim ya. Gelmiyorum baba. Baba derken o gerçekten baba. <laughs> Gelmiyorum baba. Gelmiyorum dedim yani. Ondan sonra kızla dedim gül gibi geçinir gideriz. iki bin beş yüz ben, iki bin de o alsa dört bin beş yüz. Denk bir ev kiralarız falan filan. Gül gibi dedim geçiniriz. Harbiden gül gibi geçindik. Fotosentez yaptı. Evden çıkamıyorum parasızlıktan yani gül gibiyiz ikimiz, birbirimize bakıyoruz, kıpırdamak yok evde. Çünkü evin kirasını verdik abi, düzgün bir yerde oturacağız diye evin kirasını verdin, bilmem neyi, faturayı ödedin, onu bunu ödedin, beş kuruş para kalmadı ama. Ben abi normalde turizmciyim biliyorsun. Turizm işiyle uğraşıyorum. Business travel dediğimiz bir şey. Business travel'cılar ne yapar abi? Şirketlerin böyle turlarını, yurt içi, yurt dışı, toplantılarını, fuarlarını, lansmanlarını organize eden bir firmada ben proje executive dediğimiz proje yöneticisi. Bunu yazın önemli çünkü yıllarca zor geldim o mertebeye. Çok gezdim ya. Çok yerlere gittim. Allah'a şükür yani. Ben sana söyleyeyim abi nereleri, bayağı enteresan yerlere gittim. Mesela İsrail'e gittim mesela.
En ilginç yer neresi?
Japonya. Açık ara abi. Japonya var ya tam bomba bir yer ya. Japonya'da herkes çekik bir de birbirine benziyor ya. Abi diyorum ya çekik çekik çekik. Adamların lan dedim ne kadar tatlısınız, çekiksiniz falan. Japon bir adam bana ne dedi biliyor musun? Bu gerçek. Vallahi adam şey dedi. Biz dedi dünyada sence de daha çok çekik mi var yoksa dedi çekik olmayan insan mı var? Belki dedi sizin gözünüz şişikti. Yani, <laughs> yani anladın mı? Hani insanın belki normal formatı budur dedi herif yani. Niye çekik diyorsun ki diyor. Adamın bakış açısı o. Doğru, haklı abi. Dünyada dünyada kaç <laughs> Bununla ben çok güzel bir ana şeylerim var ya. Şimdi dünyada kaç tane çekik var abi? Normal insandan daha çok. Normal diyorum yine bak. Bizim de ağzımız alışmış.
Normal mi?
Valla sen değilsin yani. Kesin değilsin de. Bunu bir görseniz tipini müthiş bir şey ya. Tamam, bir de orada mesela dinler, kültürler. Anladın mı? Farklıydı abi Japonya yani. Böyle uzaktan selamlaşmalar. Orada ninja mesela. Ninja dediğin şeyin ne olduğunu biliyor musun abi? Ninja, biz yıllarca ninja'yı kahraman falan zannediyorduk. Ninja abi evet abi ninja suikastçıymış. Ninja. Oğlum zaten birisi ben mesela adam ben ninja ile tanışalım dedim adama, rehbere. Rehber dedi ki bana nasıl yani? Dedim ninja ile tanıştırmayacağım abi, geldik Japonya'ya kadar bir ninja ile tanıştırır insan ya. Bizim burada gelse Sedat Peker'le tanışmak gibi bir şey diye düşündüm ben. <laughs> Anladın mı? Abi ninja dedi ki ninja olduğunu söyleyemez ki. Ninja suikastçı dedi. Samuray dediğin şey mesela keza gerilla gibi bir şey aslında. Yani devletten daha güçlü bir oluşum. O kadar güçlü.
Yakuza.
E, hayır. Yakuza? Yakuza mafya. Niye kaldım? Beynimin fosforu aktı. Yakuza mafya hayır. Samuray aslında devletin, devletin savaşlarında devlete yardımcı... Ne yapıyorsun ya? Karıştırıyorum.
Tombala.
İkinci çinko. Gel gel. Tombala. Hiç gittiniz mi Tombala'ya? Bu hikayeyi unutma. Tombala bana bir... Oğlum arkadaşım bir gün dedi ki bana Tombala'ya gidelim. Ramazan. Ramazan'dayız. Canımız sıkkın olduğu için ne yapacağız ne yapacağız? Adam dedi ki Tombala'ya gidiyormuş. Benim K... bir arkadaşım var. İsmini vermeyeyim. Söyledi de K dedim. Zaten K ile başlıyor.
Kaan var, Kasım olmayacağına göre Kaan yani. Herif dedi ki tombalaya gidelim dedi. Dedim o ne lan? Tombala çekiyor abi herifler bildiğin. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu İstanbul'da. Değil mi abi? Oturduk. İnanılmaz bir ortam. Acayip kurumsal. Tombalacı. Değil mi abi tombalacı? Milas'ta yok mu tombalacı? Milas'ta bir şey olduğunu ben inanmıyorum zaten. Milas. He? Kokoreç var değil mi? Kokocam. Ay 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 kokocam. Olur. Abi tombalacıya gittik. Şifreyle girdik. Kapıyı çaldık. Mazgal açıldı. Adam çıktı orada iki bir çift göz. Yalnız yedi. <laughs> Şifre yalnız yedi. Ya neden yalnız yedi? Çünkü tombalada sistem şu. Kartlar beş lira. Ben sana anlatayım tombalanın ne olduğunu. Kartlar beş lira. Her kart yılbaşında oynamışsındır abi. Çocukken değil hala oynanıyor abi. Tombala yılbaşında oynanan bir şey. Ama buradaki öyle masum bir tombala değil. Yılbaşındaki aile arasında oynadığın, gülmek için yaptığım bir şey. Bu bildiğin. Burası Kıbrıs ya. Bu Las Vegas koyayım. Böyle bir şey yok. Mazgalı açtı. Şifre. Dedim yalnız yedi. Kapıyı açtı falan. Girdik abi, aşağı indik. Duman altı. Aşağıda yüzlerce insan. otuz dört çekiyor oradan. Gel gel bağırıyor falan. İnanılmaz bir ortam. beş lira kart. Sonra o kartlardan sen abi birinci çinko, ikinci çinko, tombala. Ve ciddi paralar kazanılıyor. Ben kazandım abi. Dedi ki adam ilk on sayıda dedi ilk çinkoyu bilen, yani altı rakam. İlk on sayıda on tane çekecek. altıyı tutturana dedi ya yüzlerce insan var ya, yüz elli iki yüz kişi var. altıyı bileceksin dedi. Ondan sonra o zaman dedi bin beş yüz lira para vereceğiz dedi abi. bin beş yüz T L.
Sene?
O zamanın parasıyla. <laughs> Vallahi sene ben sana söyleyeyim dört beş sene önce falan. Yani iki bin on altı, iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on altı o civarlar.
Nereden?
Abi abi bir çekti adam şak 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 şak. Bana çıktı abi. Böyle bir şey olabilir mi? Evet abi. Bana çıktı bin beş yüz lira. Geldi. Ben inanmıyorum bu o ana kadar. Ben öyle bir paranın bana gele hani çıksa da adam adam şey diyebilir yani bana. Herkes teşkilat çünkü. Hani bana çıktı ya lan diyebilir yani. Ben hani inanmadım bana para vereceğine. Kurumsal abi geldi. Lak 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 bin beş yüzü saydı. Çok mutluyum. Polis bastı abi. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey olabilir mi abi? Polis bastı. Kapıyı açın kapıyı falan filan diyor. Bir anda o kurumsal, o eğlenceli ortam şuna dönüştü. O kadar alışkınlar ki bu duruma. Efendim Şükrü. Ha kayıttayız. E, geleceğim, kayıttayız oğlum. Evet. Hı, hadi öptüm. Polis bastı abi. Bütün kurumsal bir tane adam geldi. <laughs> kapının, kapının önünde polisler var. Bir de bunun arka kapısı varmış. Kaç diye. Oradan kaçabiliyorsun. Adam geldi şey yaptı böyle. Bütün herkese böyle. Falan filan. Ya iki yüz tane kocaman adam kelli felle. Kadınlar var oğlum içeride. Kadınlar tombala oynamaya gelmiş. Hepimiz sessiz olduk böyle. Durduk falan. Kapıyı kıracak polis. İçeri girecek. Arka kapıdan kaçalım dedim ben. Dedim ki kalk gelin dedim, arka kapıdan kaçalım. Koştum abi, arka kapıyı bir açtım. İki tane polis memuru. <laughs> Abi adam arka kapıyı da tutmuş. Beni direkt böyle gel bakalım. Bu aldı böyle beni kafadan aldı. <laughs> Kelim. Kelimden gel bakalım. Aldı abi benim bin beş yüz cepte. Üstümü arıyorlar, kimlik aldılar bilmem. Rezillik işte rezillik, sıraya aldılar. Boray Çengil yazdı. Sicilimde var yani. Kumardan. Tombala denemdir. Anladın mı? Böyle poker havalı da değil öyle. Pokerden mokerden de değil. Bizde de var bir şeyler. Sıkıntılı bir dönem geçirdik. Cinayet mi abi? Adam yaralama mı? Ne? Tombala. Çinko'da yakalandım. <laughs> Hmm. Ben böyle bir adam değildim ki abi. Ben ne anlatıyordum abi? Ben bir, bir sürü şeyler anlatabilen bir insanım ben normalde. Gerçekten ben hiçbir şey anlatamıyor noktaya geldim ya. Ne gülüyorsun Celal, bir şey söylesene. Ama siktim yerinde hiçbir şey yapamıyoruz. Rezil rüsva olduk ya.
Ne olur ya?
Böyle bir bölüm olabilir mi?
Dakika hani.
Senin Instagram'ın var mı? Kaç takipçin var abi? Kaç? üç bin mi? üç bin kişi seni mi takip ediyor? Real mi? Fake falan değil ha? Fake derken şeyden bahsediyorum. Fake derken hani şunu demek istiyorum. Parayla satın alınmış. Diyeceksin aa mikrofonu zor aldık. <laughs> Takipçi mi satın alacağız? He? Para verip. Ben de onu anlamıyorum biliyor musun? Parayla beğeni satın alın. Ne, ne?
Şimdi ha, ben de o yüzden sonra
Demek ki beğenmiyorlar seni. Bitti gitti yani bu kadar. Hayır sen... Hayır böyle bir ego olabilir mi abi? Ben bu beğeni satın almayı hiç anlamıyorum biliyor musun? Ciddi söylüyorum. Yani ne, neden abi yani? Bu şöyle bir şey mi mesela? Fotoğrafımı pa...
bak tam tersini düşün.
Tamam ama işte bak belli, belli ki şöyle bir şey var. üç bin kişi seni takip ediyor. O üç bin kişinin seni sadece yüz kişisi beğenmiş yani. Bu realiteyle karşılaşmaktan korkma ne yani?
Ben
Kalkıp bunu burada söyleyecek de değilim yani aslında ama söyledim de. Hayır hayır abi anım nasıl bir... Hayır, Instagram'ı niye sordum sana? Benim çünkü Instagram'ım mesela bu, bu tarz olaylara biliyorsun yeni girmeme rağmen Instagram'da hiçbir şey yok tabii. Yani benim öyle eski Instagram'ım vardı benim. Bir kız arkadaşım oldu benim. O kapattırdı onu. Eski Instagram'ımda benim üç bin küsür benim de takipçim vardı ve like'larım da seninki kadar az değildi. yüz değildi yani üç. Bu arada iki yüz elli, ben sana söyleyeyim mi?
Eski nişanlımla atacağım dört yüz dört yüz
Seni beğenen iki yüz elli kişi varsa çok iyi bir oran yani. <laughs> Tamam tamam şaka yapıyorum bak, kırılma. Hayır hayır, hayır şunu demeye çalışıyorum. Şunu demeye çalışıyorum. Benim abi eski Instagram'ım vardı. Hatun dedi ki bunu bu arada kapat demiyor. Demedi yani. Zaten kadınların tarzı öyle değildir yani. Öyle hayır canım kapatırsan iyi olur falan diye şey yok. Kadınların tarzı şudur abi genelde. Şöyle e, yani ister kapat ister kapatma. Özgürsün yani. Yapmak istediğini yapabilirsin. <sighs> Neyse yani önemli değil, kapatabilirsin kapatma. Ya ne istiyorsan yap, ben karışmayacağım. Kadının tarzı bu. Bu ne demek? Götünü yiyorsa kapatma. Yani bu hani istediğini yapmakta özgürsün eşittir. Kapatmada o göt sende var mı diyor yani. Hadi kapatma da göreyim diyor. Ya neyse abi onu şimdi konuşmayacağım yani. Benim olayım şu. Eski Instagram'ım vardı. Böyle deyince ben de kapatmayacağım dedim. Bir, bir yükseldim dedim. Niye kapatayım dedim ya. Gerek yok ki dedim yani kapatmaya falan. Bana bir derleme hazırlamış Celal. Benim insta dedi ki bana e şöyle o zaman dedi sana göstereyim. Seni dedi takip eden insanların bazılarından bir küçük bir derleme yaptım dedi. Liste yapmış böyle. Kağıda yazmış getirdi. Şöyle dedi göstereyim. Beni takip edenler açıktı profilim. Şöyle sayfalar takip ediyor beni abi. Tanga Diyarı. seks koltuğu nokta com. altmış yaşında bir abla tabureye oturmuş, ayırmış bacaklarını. O, çünkü bunları ben takip etmiyorum. Bu insanlar ben, bunlar insan da değil bence. Birisi o fotoğrafı koymuş. Takip. Abi kız da bunları görünce dedi ki bunu dedi sen bilirsin dedi yani. Biz de kapattık. Şu anda üç yüz küsür takipçim var. Zaten bizim aile falan yani. üç yüz iki kişi.
Ben Celal'le takip ettik seni.
Alper'le sen de takipçi, üç yüz dört takipçi falan. Yani kimsem yok ya. Sosyal mecrada yani evet YouTube'a video çekiyor olabilirim. Evet enerjim yüksek olabilir. Bir o kadar çok yakışıklı olabilirim. Seksapalliğim çok tavan olabilir. <laughs> Seksapalliğim çok tavan olabilir. Seksapal çıktı.
Ben bu Halit'i kovmaktan bıkmadım. Halit kovulmaktan bıkmadım. Ben Halit'i kovmaktan bıktım. Kovmak olmaz. Evet, Halit olmaz. Halit'e buradan bir alkış alalım mı? Bravo Halit. Halit olmazsa ses de olmaz, ışık da olmaz, hiçbir şey olmaz. Ha yok yok, kimse gelmedi abi.
Şimdi ilk bölümde ben yine vardım mı? Ben yokum.
Evet, o zaman paramız yoktu. Mikrofonumuz da yoktu, ışığımız da yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu. Allah'ımıza şükürler olsun.
Şimdi donumuz yok.
Şimdi, <laughs> şimdi ayakkabıları sattım diyormuşum, kalır. Ayakkabılarımız yok ama ışığımız var. Arabayı sattık. <laughs> Ofisi kiraladık, MacBook aldık falan filan. Bunların hepsini arabayla karşıladık abi yani. Evet. Ama en azından abi biz en azından şeyin farkındayız yani. Sonuçta paramızın olmadığının en azından, değil mi? Yani kot tişört <laughs> geziyoruz. Bazı insanlar var. Bu, bu çok yaygın. Yaygın değil, çok herkes böyle. Ben anlamadım abi. Kim kim fakir abi? Ben hiç fakir yok. Bizden başka fakir yok mu abi? Sokakta ben anlamıyorum ki. Sokakta geziyorum abi. Hayır şunu biliyorum. Sokakta bakıyorum abi. Herkes de Armani, Gucci'ler, bilmem ne. Ya adam Armani. Metrobüse biniyorum. Yanımdaki adam Prada ayakkabı. Prada ayakkabı metrobüsü komple, hattı komple satın alabilecek. Oğlum sen geçiyorsun herhalde. Prada dediğin altı bin lira ayakkabı. Belki az söyledim. Hiç o markayı alamadığım için.
Benim
Ee, kaydı kes abi şu an hiç.